Kızılcık Şerbeti'nden herkese merhaba arkadaşlar. Geçtiğimiz bölümde Abdullah'ı Alev için çabalarken gördük. Gelecek bölümde Abdullah'ın bu kararlılığı devam edecek. Pembe ise Alev'e karşı planlar yapacak. Özellikle çocuklarını kullanarak Abdullah'ın aklına girmeye çalışacak. Abdullah ne kadar kararlı olsa da Alev onu istemeyecek. Abdullah'ın tek şansı Pembe'den ayrılmak olacak. Fakat Pembe buna asla razı gelmeyecek. Gelecek bölümlerde Abdullah'ın Pembe'yi tehdit ettiğine şahit olabiliriz. Geçtiğimiz bölümde Doğa ve Çimen Gökhan'ın eşine her şeyi anlattı. Gelecek bölümde işler iyice karışacak. Bu durum Fatih ve Görkem ilişkisini etkilediği için Fatih'i çok agresif göreceğiz. Doğa önümüzdeki bölümde çok üzülecek. Kıvılcım Ömer ilişkisinin son derece romantik bir şekilde ilerlediğini gördük. Önümüzdeki bölümde bu ilişki sallantıya uğrayacak. Kızı Çimen'in Gökhan'la birlikte olduğunu öğrenen Kıvılcım çıldıracak. Umut ile ilişkisi sallantıda olan Nursema ise bu bölümde Ateş'in ilgisi altında şaşkınlığa uğrayacak. Kanalımıza abone değilseniz her bölümü beraber yorumlayabilmemiz için hemen abone olun. Ekstra yorumlarınızı da altta yorum kısmına yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.